Uludağ sırt hattındayız. Bulgaristan'dayım. Bulgaristan'ın Pirin Dağları'na geldik. Pirin Dağları'nda e, buranın en yüksek noktası olan Vihren e, zirvesinin adını taşıyan Vihren Hija ya da Vihren Dağ Evi'ne gidiyoruz. Pirin Dağları'na, Vihren Todorka zirvelerine daha önce e, üç defa kış mevsiminde, sadece kış sezonunda gelmiştim. İlk defa yaz sezonunda Pirin Dağları'nı ziyaret etmiş oluyoruz. Evet, sen gördün mü yaz halini?
Yok, görmedim ben de.
Sen de görmedin.
Ben de kış geldim.
E, ben de görmedim. Hadi bakalım.
E, muhteşem görünüyor şu an.
E, hepimiz için güzel bir faaliyet olsun. E, Pirin Dağları'nda e, kamp yaparak e, buranın doğasını yaşamak için buradayız.
Buranın kış halini gördüm ama yaz hali kış hali kadar da etkileyici. Ee, çok güzel bir bölge. Bulgaristan'ın e, yani el değmemiş, e, çok korunmuş bir bölgesi. Ee, Özlem'le buradayız, bir yaz faaliyeti. Ee, kışın bu bölgelere geldim. Hani Todorka ve Vihren zirveye çıktım. Ama eşimle birlikte buralara gelmek ve yaz halini onunla birlikte deneyimlemek çok key- keyifli olacak.
İlk defa bu bölgede bulunuyorum. İnşallah Vihren ve Todorka'yı ben de yapmak isterim.
İsmet abi, daha önce e, bu dağların e, oldukça zorlu şartlarını yaşadık. E, muhteşemdi. E, dağcılık adına güzel işler yaptığımızı düşünüyorum burada. Güzel tırmanışlar yaptık. Çok keyifliydi. E, ama e, o zaman da kafamızda oluşmuştu. Acaba buranın yaz hali nasıl? Bir görmek lazım. Göllerini görmek lazım. İşte arkamızdaki sırt, sırt hattını bir e, geçiş yapsak nasıl olur e, diye hep aklımızdan, gönlümüzden geçiriyorduk. Ortam inanılmaz güzel. E, bu kadar e, güzel olabileceğini açıkçası, yani çok fotoğrafını izledim ama küçük Alpler gibi geldi, böyle minik Alpler gibi hissettim bir an içine girince coğrafyanın.
Daha önce hep kış mevsiminde kar, fırtına tipi de yaşadığımız bu bölgeyi Ayşe'nin de dediği gibi hep göllerini o yaz haliyle yaşamayı hayal etmiştik. Bu hayalimizi gerçekleştirmek üzere buradayız. Yarından itibaren bölgeyi gezmeye başlayacağız.
Oh, çok kayıyor, çok.
Ben bu akşam zaten uyumayacağım. Masamız kötü mü çıkıyor? Uyku.
Vihren Dağ evindeyiz. Kimlerleyiz? İşte bu arkadaşlarla birlikte. Evet.
Ay.
O kadar tembeliz ki dünden beri yok ayağım burkuldu bilmem ne bahaneleriyle bir türlü bir yere gitmiyoruz ve tembel tembel tam yola çıktık derken oturduk bira içmeye.
Yalnız
Yani bu ekiple bu ekiple korkuyorum ki göle bile varamayacağız.
sıkıntı şurada yalnız.
Akşama kadar öyle görünüyor.
Ama burada bir sıkıntı var.
Hayırlısı.
E, ayağı burkulan, yamulan ya da ne olduğunu bilmiyoruz henüz.
Nedir sıkıntı?
Olan benim de siz niye hala buradasınız?
Seni bırakıp da mı gidelim?
Kıyamadım.
Pirin Ulusal Parkı içinde yürüyüş yapıyoruz. Hedefimiz göller. Buradan göllere doğru ilerliyoruz.
Coğrafya olağanüstü, yani Alplerde gibiyiz. Bulgaristan'ın en güzel yerleri diyebilirim, Balkanlar.
Bölgenin yaz koşullarını ilk defa deneyimliyorum. Çok güzel duygular içerisindeyim. Ee, ismini bildiğim, bilmediğim birçok çiçek var. Bahar buraya daha yeni gelmiş gibi hissediyorum.
Doğduğumuz topraklardayız. Hmm, bu coğrafyayı kışın keşfetmiştik. E, güzel tırmanışlar yapmıştık ama yaz hali gerçekten başka güzelmiş. İnanılmaz temiz, muhteşem bir doğa var. E, hepsinden önemlisi de beni esas üzen konu, e, burada dünyanın her yerinden insanlar buraya yürüyüşe geliyorlar. Bir yürüyüşçü için, bir kampçı için her şey düşünülmüş, yapılmış. E, müthiş bir konfor var. Size sadece buranın keyfini çıkartmak kalıyor. E, muhteşem bir doğa var. E, insanlar e, doğaya çok saygılılar. Ya bir yerde bir tane çöp göremiyorsunuz.
Evet, Muratça Göleti'ne geldik. Yani Murati Ezero olarak geçiyor Bulgarca ismi. Ama Osmanlı'dan kalan bir isim bu. Muratça Gölü. Yani bayağı da derin bir göle benziyor. Yani büyüklüğü de hiç fena değil. Etrafta kimseler yok. Az önce buradan iki kişi indi. Şu anda kimsecikler yok. Ben de kendime bir yer beğenip bir yer bulayım. Çok güzel bir çayır. Bu güzelim çayır ve göl gerçekten muhteşem.
Çok rahat yapılır yani. Hayatım havlu getirdim değil mi? Yere ser, sermek için.
Yürüyüş
Süper.
zorlu mu?
Yani ne denebilir ki? Yani
Manzaralar efsane.
Çok özel bir yer.
Bu sakat bacakla tebrik ediyorum seni. Vallahi.
Vallahi.
Nasıl gidiyor? Ayağın
Yani buraya kadar geldim.
idare ediyor.
Buna şükür. Düzde idare ediyor. Biraz yükselirken sıkıntı oluyor da.
Ama beklemediğimiz bir şeydi.
Gene çok iyi. Yani beklediğimden daha iyi.
İyi.
Doğa muhteşem güzel, işte korunmuş olması, e, tertemiz olması, insanların gerçekten burada bu doğayı yaşamak için gelmiş olması. Yani bunu görüyorsunuz. Burada adam sabah yürüyüşünü yapmak için buraya gelmiş. E, çok m, özlediğimiz şeyler. Yani biz artık Uludağ'a bile çıkamıyoruz.
Evet.
Yani o kadar acı bir durum ki, ama başka ülkelerde istediğimiz yere istediğimiz gibi gidebiliyoruz.
Pirin Ulusal Parkı'ndayız. Bugün göllerini geziyoruz. Geldiğimiz Muratça Gölü'nde e, çok güzel bir görüntü ve çayırlarıyla bizi burası gerçekten mest etti. Çok güzel bir ortam. Tatil deyince olay sadece bir ülkede kültür turizmi değildir. İşte bu doğa, bu alternatif e, seçenekler e, insana e, bir ülkeyi yaşama anlamında çok daha farklı seçenekler sunuyor. Bu doğayı yaşamak çok ayrı bir duygu, çok farklı bir duygu. Tavsiye ediyorum, Balkanları gezin, Balkanların doğasını yaşayın. İşte biz de bugün bunu yapıyoruz.
Hani böyle yerlerden geçerken
Evet, Muratça Gölü'nden ayrılıyoruz. Muratça Gölü'nü çok sevdik. Onun için burada uzunca bir zaman geçirdik. Şimdi Muratça Gölü'nden ayrılıyoruz. O kadar güzel bir ortam ki. Burayı Saklıgöl'e benzettim şu suyun gelişini. Evet, muhteşem bir güzellik. Ve burada da bir dil uzantı. Çok güzel bir çayır.
Galiba bir takıntı geldi.
Evet, e, çok güzel bir görüntüm var. Ya bu ne?
Muhteşem, buraya aşık oldum ya ben. Biz niye bunca yıldır buraların yaz halini hiç merak etmedik ki? Yani şu an çok pişmanım.
Ayşe, çok
Ama hiçbir şey için geç değildir ya.
hiçbir şey için geç değil ama muhteşem bir e, coğrafya.
Muhteşem, evet. İçim gitti var ya. Yani anlatamam.
Aha.
Muhtemelen diğer göl de şunun arkasında.
Evet.
Bak orada, orada göl. Evet, gösterdiğin yer.
Evet.
Su oradan geliyor Ayşe.
Şuradan, şuradan şöyle düz bir şeyimiz oluverseydi. Gideceğiz mi oraya?
Tabii gideceğiz tabii.
Drone uçuyor. Drone.
Hadi bakalım göle doğru. Göle doğru yaklaşıyoruz.
Ya. Yahu.
Evet, bu göl daha büyük.
Bu göl, bu göl göl yani.
Bu da Karagöl anımsatıyor.
Hani
Bayağı büyük.
Devam edeceğim.
Güzel.
müthiş.
Ya gerçekten müthiş.
Dağların böyle şelale orada.
Ay ben böyle sanki ilk defa güzel şey görüyormuş gibi davranıyorum belki ama çok güzel ya.
Şelaleye bakın.
Oo, şelale muhteşem. Yok, o, şe- o şelaleye çıkar mıyız ya?
Şelale var ya. Şimdi biraz durağanlamıştır o.
Wow. Wow, wow, wow.
Çok güzel.
Bir ay önce falan var ya, orada acayip fışkırıyordur yani.
Yok bence şu anda da şey çünkü
Evet, Ribno Ezero, yani Ribno Lake, Balık Gölü.
bak bak bak.
Bu bölgeyi tercih eder.
Baksana ya, renge bak, deniz gibi.
Oo, renge bak renge.
Bu ne ya?
Vay. Bu
Yalnız bu...
Bakın ya.
Hadi sıra sende.
Ha?
Haydi gelin. Zıplıyoruz. Ben tek ayak zıplıyorum sadece. Ya götüm fazla görünmesin. Tek ayak zıplıyorum. Bak bu da bir anı olacak İsmet abi. Çok her şey güzeldi ama ben tek ayak zıplayabiliyorum. Sebebi? Oh.
<laughs>
Oh.
İnsan sabırsızlanıyor değil mi?
Evet.
Nerede oturacağız?
Ah, burası çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel.
Bak şelaleyi de görelim bence, gitme.
Bak şimdi baştan burada bir oturalım.
Manzaramız hem şelale, bak dağlar yani karşımızda.
Sonra gezeriz.
Burası muhteşem ya.
Oo, renk çok güzelmiş ya. Sevdiniz mi? Beğendiniz mi geldiğimiz?
Ya, ya burayı beğenmemek, beğenmeyen biri varsa ben bilmiyorum yani onun ne ne denir? Ne?
Zevkinden şüphe ederim diyorsun.
Yok ya, ben onun insanlığından şüphe ederim. Zevkini bıraktım.
Ağır konuştun aşağı.
Yani.
Bu kadar ağır konuşulur mu ya?
Ya ama öyle.
Gözlüğüne dikkat et, gözlüğüne. Gitme, ot var, gitme, ot var. Dolanırsın, otlar var. Gözlüğüne dikkat et.
Telefonum nerede? Çok mu soğuk?
Çok güzel.
Evet. Burada da <laughs> bu güzel gölde de oh. Yine Pirin Dağları'nın buzul göllerindeyiz. Bu gölde de suya giriyorum. Muhteşem, muhteşem. Evet. Muhteşem. Evet. Gerçekten bu güzellikleri yaşamak inanılmaz. Arkadaşlar karşıda. Ben de biraz sonra onlara doğru gideceğim.
Vihren zirve. Uzaktan alıyoruz. Ve bulunduğumuz göl. Hep bir hayalimizdi. Bu bölgeyi yaz mevsiminde o güzelliklerini görmek, bu gölleri görmek ve yaşamaktı. İşte şu anda bunu yapıyoruz. yetmiş kadar, bakın inanılmaz bir sayı. Ee, bu kadar gölün olduğu bir coğrafya kolay kolay bulunamaz. İşte biz de bu güzellikleri yaşamak için bir start verdik. Bunu bir süre sonra, yakın bir süre içerisinde çok daha detaylı olarak tekrar yaşayacağız. Buradan Pirin Dağları'ndan, Bulgaristan'dan, Balkanlar'dan hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Yanına mı gelelim?
Zaten yol oradan ki.
Burada bence yol mu yok.
Ha, olur mu? Patika burası.
Ya bu kadar da kandırılmaz ki insan.
Ha, doğal çıksın.
Biz biz galiba buradaki her ortama aşık olduk.
Sohbet gibi.
<laughs> Yani gölün bir, bir tarafına bir bir tarafına geçiyoruz. Ee, demin karşı taraftan Vihren'i gördüğümüzü zannediyorduk. Şimdi bu tarafa geçtik. Ee, tamamen ortaya çıktı.
Bir de e, sözünü kestim.
Ee,
Biz mesela direkt ilk bu göle gelseydik belki diğer gölü bypass geçecektik.
evet, evet.
Yani öyle bir tur yaptık ki önce o göl, oradan böyle ve etrafı
Hepsi çok güzel bir rota oldu.
çok güzel burası.
Yalnız bu var ya bayağı derin bu kısmı bu gölün. Değil mi? Oldukça derin görünüyor. Oo. Şurada bile
Bak oradan oraya geç.
ne tatlı.
Konsantre, konsantre olman gerekiyor.
Evet, ayak göstermiş.
Bütün bunları yaşamak için dur bakalım dur. Yani bu göllerin renklerini, bu doğayı izlemeye doyamadık.
Duramıyorum. <laughs> Açılamıyorum.
Ya şurada nasıl muhteşem duruyor ya.
Yalnız benim bir fikrim var ya.
Benim de var.
Benim bir önerim var.
Bakın şuradaki e, olay.
Valla oradaki olay, buradaki olay, şuradaki olay.
Bir dakika, ayıyı görüyor musunuz?
Ne?
Bir dakika, ayı var.
Kolay yürünmesi için bu şekilde kütüklerle patika desteklenerek akması ve e, şekil değiştirmesi önleniyor. Set oluşturarak buralardaki daha güvenli bir yürüyüş yolu olması sağlanıyor. Pirin Ulusal Parkı'ndayız ve patikalar için az önce söylediğim gibi yine patikalardaki yokuşlarda hep bu şekilde patikalar güçlendirilerek şekil değiştirmesi önlenmiş ve setler oluşturularak insanların daha rahat yürümeleri sağlanmış. Ve işaretli bu direklerde siste, kötü hava koşullarında bizi bur- buraya gelenler için bir rehber, bir yol gösterici görevi yapıyor. Uzakta da var yine. Ve bu ağaçlar bu şekilde devam ediyor. Her patikanın bir rengi ve burada rehber, yol gösterici renkleri var. Her patikanın ayrı renklerle e, tanımlaması yapılıyor. Yine bu kılavuz direkler de bu şekilde renkli olarak insanlara yol gösteriyor. Bu kılavuz direkler bütün patikalar boyunca döşenmiş. Kılavuz direklerimiz hep önümüze çıkıyor. Ta ki güvenli bölgeye ulaşıncaya kadar bu kılavuz direkler devam ediyor. Bunun yanında burası bir vadi olmasına rağmen, vadiyi takip ederek aşağıya inebileceğinizi bilmenize rağmen yine de bir kılavuz direk dikme ihtiyacı duymuşlar. Bu da insana verilen önemden kaynaklanıyor. Evet. Ee, ne diyelim? Umarım bize de, bizim yetkililerimize de bunlar örnek olur. Bir köprü nasıl yapılıyor? Kalınlığı yaklaşık sekiz santimetreden az değil, daha kalın bile diyebiliriz. Ve yan tutamakları gerçekten o kadar sağlam ki bu, bu köprü. Bunlar buradaki yürüyüş patikaları için oluşturulmuş köprüler. Ve yürüyüş patikalarında da Bölgenin haritaları var. Neyi yapılabilir, neyi yapılamaz olduğunu gösteriyor bizlere buraya. Burada bir rehber niteliğinde ve en önemlisi nereye gitmek istiyorsan gitmek istediğin her yerin burada tabelaları var. Evet. Bu dağı gezmek serbest. Bu dağı gezmek serbest. Bu dağı gezmek için izin almak gerekmiyor. Burası Pirin Ulusal Parkı. Hiçbir izin alman gerekmiyor. Yalnız parkın belli kuralları var. İşte o kuralları çiçek koparmamak gibi, bütün her yerde olduğu gibi siz nereye gitmek istiyorsanız dağ evleri var. Bütün bu gördüğünüz dağlara çıkmak için oluşturulmuş her dağın bir dağ evi var. İzin almanız gerekmiyor. Çevre bilincini e, sindirmiş ve bu kültürü benimsemiş bir toplumun çevre uygulamaları böyle. Hiç kimseden, hiç kimseden izin almanız gerekmiyor. Hiç kimseye bilgi vermeniz gerekmiyor. Ama onlar size her türlü kolaylığı sağlıyorlar. Bu şekilde sizi bilgilendirip bu bölgeyi en güvenli şekilde yaşamanıza imkan sağlıyorlar. Kısacası doğa insanlara kapalı değil, açık. Hiçbir izne tabi değil. Sadece bir vatandaş olarak ya da burayı bir ziyaretçi olarak uyman gereken kurallar var. Burayı korumak. Bütün ana konu budur. Onun dışında burayı yaşama hakkım var. Kimseye izin alıp kimseye bilgi vermek gibi bir durum söz konusu değil. Biz de buraları yaşayan, bu bölgeyi gezen bir ekip olarak kendi ülkemizde uygulamaların yanlışlığını, bunları görerek hep söylüyoruz. Ee, insanlara kapatılarak doğa korunamaz. İnsanlar bilinçlendirilerek doğa korunabilir ve insanları doğa sevgisiyle insanları doğaya daha fazla çıkmalarını sağlayarak, insanlarda bilinç oluşturarak biz buraları hem yaşayacağız hem koruyacağız. Böylece buradan bir faaliyetin daha sonuna gelmiş olduk. Yine ve yeniden bir başka doğa aktivitesinde görüşmek dileğiyle esen kalın efendim.